Karaköprü Muhtarlar Dernek Başkanı Mehmet Çiftçi. Öncelikle sizin aracılığınızla Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli. Şimdi Eyüpiye dernekleri var, Haliliye'de dernekler var, Karaköprü'de var. Bizim arzumuz, bizim şu anda Karaköprü'de veya şehir merkezinde bir dernek yerimiz yoktur. Karaköprü Muhtarlar Dernek üyelerimiz olarak 70 tane üyemiz var. 70 tane mahalle bize bağlıdır. Ayrıca Bozova'dan da kayıtlarımız var. Eyüpiye'de olan arkadaşlarımız var. Haliliye'de kayıtlı olan muhtar arkadaşlarımız var. Henüz bir müdürü veya bir başkanı, bir siyasi partiyi davet ettiğimiz zaman yerimiz yok. Köye çağırıyoruz. Buna Büyükşehir veya Karaköprü bize yardımcı olmasını istiyoruz. Karaköprü merkezde de olur, Büyükşehir'de de olur, fark etmez. Biz sadece bizim yerimizin olmasını istiyoruz. Biz de bir resmi kurumuz, Karaköprü Muhtarlar Dernek Başkanlığı olarak biz bir yer tahsis etmek istiyoruz. Karaköprü Metin Başkanı'na da söyledim. Hatta dedi ki bir yer yapacağız, daha olmadı. Büyükşehir'e söyledik. Bir sonuç alamadık maalesef. Biz muhtar arkadaşlarla birlikte Metin Başkan'la konuştuk. Dedi ki bir parkın içinde size bir yer tahsis edeceğiz. Takip ediyoruz, daha ortada bir şey yok. Bir göre dönüş alamadık. Aslında normal büyükşehirin bize yer vermesi gerekiyor. Merkezde olması gerekiyor yani.